Merhaba arkadaşlar, 13 Ağustos iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizleriyle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri, iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan YouTube Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizde göresiniz. YouTube'a günü gününe attığım, sonradan silmediğim, sonradan kaldırmadığım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir kereliğine beni de denemiş olursunuz. Güçlü bir istatistik, güçlü bir matematik hesabınız varsa buna takım form takibinde eklerseniz iddaada başarılı olunabileceğini, para kazanabileceğini göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam, zorlamayla da uğraşmayacağım. Kararımı, söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram üzerinden, Instagram adresimden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 17'de İngiltere Premier Lig'de Manchester City ile Bournemouth karşı karşıya geliyor. Manchester City'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarıyı 2-1 önde bitirdi. Kulüp Amerika karşılaşmasını 2-1 kazanmıştı ve ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Aston Villa karşılaşmasını 3-2'lik galibiyetle sonuçlandırmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi West Ham United karşılaşmasını 2-0, yine ilk yarı 1-0 önde bitirdi Bayern Münih karşılaşmasını 1-0 kazanmıştı. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi Liverpool karşılaşmasını ise Manchester City deplasmanda 3-1'lik skorla kaybetmişti. Bournemouth'un form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Evindeki Aston Villa karşılaşmasını 2-0, ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Yine Sheffield Wednesday karşılaşmasını evinde 2-1 kazanmıştı. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi Real Sociedad karşılaşmasını 2-1, ilk yarı 0-0 bitirdi. Bristol City karşılaşmasını ise evinde 1-0 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten Braga karşılaşmasından 2-1'lik mağlubiyetle Bournemouth ayrılmıştı. Saat 17'de İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Manchester City Bournemouth karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. Saat 21.45'te Türkiye Süper Ligi'nde Galatasaray ile Giresunspor karşı karşıya geliyor. Galatasaray'ın form durumuna baktığımızda ilk yarısı 1-1 biten Kasımpaşa karşılaşmasını evinde 2-1 kazanmıştı. İlk yarısı 0-0 biten Pardubice karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı 0-0 biten Antalyaspor karşılaşmasını 1-0, ilk yarı 2-0 önde bitirdi Fiorentina karşılaşmasını 2-1 kazanmıştı. İlk yarısı 1-1 biten Salernitana karşılaşması ise ilk yarının skoruyla 1-1 sonuçlanmıştı.
Giresunspor ise evinde ilk yarı 2-0 mağlup bitirdiği Adana Demir'e 3-2, Rizespor'a 2-1 mağlup olmuştu. İlk yarısı 0-0 biten Torpedo Kutaisi karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı 0-0 biten Ümraniyespor karşılaşmasından 1-0 mağlubiyetle ayrılmıştı. İlk yarı 2-1 önde bitirdiği deplasman Erzurum Büyükşehir Belediye karşılaşmasında ise Erzurum Büyükşehir Belediyespor'u 4-1'lik skorla yenmeyi başarmıştı Giresunspor. Saat 21.45'te Türkiye Süper Ligi'nde oynanacak olan Galatasaray Giresunspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 22'de İspanya La Liga'da Barcelona ile Rayo Vallecano karşı karşıya geliyor. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı 4-0 önde bitirdi Unam karşılaşmasını 6-0. İlk yarı 2-1 önde bitirdi Juventus karşılaşmasında ise 2-2'lik skorla ayrılmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdiği New York Red Bulls karşılaşmasını 2-0, Real Madrid karşılaşmasını ise 1-0 kazanmıştı. İlk yarı 3-0 önde bitirdiği Inter Miami karşılaşmasında ise de 6-0'lık galibiyette Barcelona ayrılmıştı. Rayo Vallecano ise ilk yarı 0-0 biten evindeki Real Valladolid karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarıları 0-0 biten Manchester United karşılaşmasından 1-1, Leganes karşılaşmasında 2-1 galibiyetle ayrılmıştı. İlk yarısı 1-1 biten Birmingham karşılaşması 2-2, ilk yarı 1-0 önde bitirdi Sheffield Wednesday karşılaşmasından ise 2-0'lık galibiyetle Rayo Vallecano ayrılmıştı. Saat 22'de İspanya La Liga'da oynanacak olan Barcelona Rayo Vallecano karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 22'de Fransa Lig 1'da Paris Saint-Germain'le Montpellier karşı karşıya geliyor. Paris Saint-Germain Süper Kupa'da ilk yarı 2-0 önde bitirdiği karşılaşmada Nantes'ı 4-0 yenmişti. Deplasmanda ise Clermont Foot'u ilk yarı 3-0 önde bitirdiği karşılaşmada 5-0. İlk yarı 4-1 önde bitirdiği karşılaşmada Osaka'yı 6-2, ilk yarı 2-0 önde bitirdiği Urawa karşılaşmasını 3-0, ilk yarı 1-0 önde bitirdiği Kawasaki karşılaşmalarını ise 2-1'lik skorlarla kazanmıştı Paris Saint-Germain. Montpellier'in form durumuna baktığımızda ilk yarısı 2-2 biten evindeki Troyes karşılaşması 3-2 sonuçlanmıştı. İlk yarısı 3-3 biten evindeki Toulouse karşılaşmasını 5-4, İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Evindeki Clermont karşılaşması 2-0 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 3-0 biten Crystal Palace karşılaşmasını 4-2, ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Real Espanyol karşılaşmasını ise 2-0 skorlarla Montpellier kaybetmişti. Saat 22'de Fransa Lig 1'da oynanacak olan Paris Saint-Germain Montpellier karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. Saat 22.30'da Portekiz Ligi Liga Portugal'da Sporting ile Rio Ave karşı karşıya geliyor. Sporting'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-1 biten Wolverhampton karşılaşması 1-1 sonuçlanmıştı. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi Sevilla karşılaşmasından 1-1'lik beraberlikle ayrılmıştı. Ve ilk yarı 1-1 biten Roma karşılaşmasını ise 3-2 kazanmıştı. Deplasmanda ise Braga ile 3-3, berabere kalmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Portimonense'ye ise 2-0 mağlup olmuştu Sporting. Rio Ave ise ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmalarda Vizela'ya 1-0 mağlup olmuş. Academico'yu 1-0 yenmişti. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Santa Clara'ya 2-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği Chaves'i ise 3-0'lık skorlarla yenmesini bilmişti. İlk yarısı golsüz biten Ferreira karşılaşmasında ise 0-0'lık skorla ayrılmıştı. Saat 22.30'da Portekiz'de oynanacak olan Liga Portugal'da Sporting Rio Ave karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyaları Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi, banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa. Üst alt, ortaya ve taraf golleri ile kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada DK15'ten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesi oluşturup oynadım. Tutması %90 veya üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkat alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıkları erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.